Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şevval. Bu videoda ne yapacağız? Sizlerle Temmuz ayının astroloji gündemini konuşuyor olacağız. Yine bu gökyüzü gündemini Instagram'da da uzun uzun zaten e, vakti geldiğinde konuşuyor oluyoruz. O yüzden efendim sizleri öncelikle tabii ki YouTube kanalıma abone olmaya davet ederken sonra da Instagram'dan beni takip etmeye davet ediyorum. Instagram adresimi aşağıda bulabilirsiniz ya da şuralara bir yerlere artık yazarız <laughs> İnşallah. Yazar mıyız?
Yazarız.
Ay süper. Şimdi öncelikle ilk gündemimiz ne? Tabii ki iki Temmuz'da Merkür'ün e, Aslan Burcu'na geçişi. Bu çok önemli bir gündem. E, çok şaşalı bir gündem. <laughs> Çok gösterişli bir gündem. E, şimdi o yüzden bu gösterişli gündemden uzun uzun bahsedelim. Merkür neyi temsil ediyor? Öncelikle bu geçişi anlayabilmek için bunu bilmek çok önemli. E, Merkür zihinsel süreçlerimizi, iletişim biçimimizi, e, karar verme ve düşünme stilimizi aslında temsil eden bir gezegendir. Astrolojide bize e, bunu verir. Böyle bir gezegenin Aslan Burcu'nda olması tabii ki bu bahsettiğim süreçlerde Aslan Burcu etkisinin çok yoğun bir şekilde gündeme geleceğini e, gösteriyor. O enerjide düşüneceğimizi, o enerjide iletişim kuracağımızı e, aslında gösteren bir gösterge oluyor. Merkür yirmi altı Temmuz'a kadar Aslan Burcu'nda seyahat etmeye devam edecek. Yani yirmi altı Temmuz'a kadar hikaye anlatıcı modumuzu açmış bulunmaktayız efendim. İletişim kurarken çok daha kendimizden emin, çok daha e, tiyatral, çok daha dramatik bir modda olabileceğiz. Düşüncesel süreçlerde çok daha yaratıcı hissedeceğiz kendimizi. Sürekli olarak bir e, plan, bir proje için hevesli olduğumuzu düşüneceğiz. Konuşma stilimiz, üslubumuz, iletişim kurma biçimimiz çok daha renkli ve e, muhtemelen eğlenceli bir hale gelecek. Yaratıcı fikirler artabilir, sahnede olmak isteyebiliriz. Bu süreçte tabii ki biraz da kendimizi ön plana çıkarma eğiliminde olacağız. Bir yerlerde görünür olmak isteyeceğiz ve bir şekilde bir ortamda parlamak niyetiyle ilerleyeceğiz. Zihninizde yeni fikirler geldiğinde bunları not almanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar muhtemelen çok yaratıcı fikirler olacaktır. Ve fikirlerimizi hayata geçirme noktasında kendimizi çok daha cesur hissedeceğimiz bir süreçteyiz. O yüzden bu yirmi altı Temmuz'a kadar olan süreci çok güzel değerlendirmenizi tavsiye ediyorum efendim. Kararlarımızı verirken biraz daha bireysel e, düşünme yönünde aslında kararlar vereceğiz. Çünkü geçtiğimiz süreçte Merkür Yengeç Burcu'ndayken daha anaç bir yerden yaklaşıyorduk. Daha acaba e, karar alırken onu da mı düşünsem, bunu da mı düşünsem gibi bir yerdeydik. Şu an birazcık daha bana iyi gelir mi, ben bunu ister miyim, ben bununla ne yapabilirim şeklinde düşüneceğiz ve o şekilde kararlarımızı vereceğiz. Ve sohbetlerimiz genel olarak ben dili üzerinden ilerleyecek. Ben bunu hissediyorum, ben şunu hissediyorum, ben böyleyim. <laughs> Ama ne olursa olsun hevesimizin artacağı bir süreçte olduğumuzu düşünüyorum. Artık o içinde bulunduğumuz karanlık, karamsar dark moddan biraz çıkıyoruz bence. Tabii ki bu dönemde dikkat etmemiz gereken bir şey var ki o da iletişimlerimizde e, egoyu ön planda tutmaktan uzak durmamız gerektiği ve sohbetlerimiz esnasında abartılı tonlardan e, uzak durmamız gerektiği. E, Merkür'le alakalı tek konuşacağımız şey bu değil. Çünkü e, yine burada Temmuz gündeminden bahsediyoruz ve Temmuz'un yirmi altısında e, Merkür yeniden burç değiştirecek. Ama o bir sonraki videonun konusu olsun istiyorum. E, çünkü Merkür Retro geliyor <laughs> ve ondan bu videonun içinde bahsetmem çok zor. Onun için apayrı bir video yapalım. yirmi altı Temmuz'a kadar iletişimsel süreçlerimiz bu şekilde. Güzel transitler diliyorum. Neptün kendi yönettiği Balık burcunda ilerliyordu çok uzun bir zamandır. Ee, ve üç Temmuz tarihinde retro hareketine e, başladı. Neptün Balık retrosu ne demek? Şimdi Neptün sezgilerimizi gösteren, aslında kolektif bir gezegen olarak isimlendirdiğimiz bir gezegen. İşte sezgilerimiz, kolektif şifa, manevi tarafımız, maneviyatımız, hayallerimiz, ruhsal yolculuğumuz, bu gibi temaları gösteren bir gezegen. Ama tabii ki her gezegenin bir de gölge yanı var dediğimiz noktada burada Neptün'ün çok büyük bir gölge yanından bahsetmemiz gerekiyor. Sis, pus, karanlık, çok görülemeyen, aslında bunu tarottaki ay kartına benzetiyorum ben her zaman. Zaten o da Neptünyen etkili bir karttır. Sisler, puslar, görünenin ötesinde kalan, görünmeyen alanları e, temsil ediyor Neptün. Burada aslında içsel bir karanlık e, durumu söz konusu. Oraya vurgu yapmak istiyorum. Çünkü bence Neptün retrosu e, kolektif olarak insanların e, ayrı, bireylerin ayrı e, içe dönme zamanı olduğunu bana anımsatıyor. Yani öyle hissettiriyor. üç Temmuz itibariyle kişisel şifa çalışmaları yapmak, e, meditasyon yapmak, yani kendi içsel dünyamızı keşfe çıkmak e, çok önemli olacaktır. Bunu yaptığımız ta- takdirde çok güzel şifalar da bizi bekleyecektir. O yüzden bu dönemi lütfen e, kaçırmayalım. Sonrasında altı Temmuz itibariyle bir e, yeni ay deneyimliyor olacağız. Yeni ay Yengeç Burcu'nda olacak. Yani ayın Yengeç Burcu'nda olması zaten muhteşem bir şeydir. Bu apayrı bir nokta. E, Çünkü ay Yengeç Burcu'nu yönetir ve çok rahat hareket eder orada. Bütün e, kendi doğasını çok rahat bir şekilde, güzel bir şekilde gösterebildiği bir noktadır. E, Bunun yanı sıra bir de Sirius etkisi, e, aklınıza gelebilecek birçok güzel e, yıldız etkisini de içinde barındıran bir e, yeni aydan bahsediyor olacağız. E, Ve diğer gezegenlerle olan açıları da gerçekten güzel. Yani burada e, şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Şimdi yeni aylar e, tohum atma dönemleri olarak adlandırılır. Yenilikler zaten yeni ay adı üstünde. Yeni başlangıçlar, güzel başlangıçları e, anlatan bir sembolizması vardır. Biz bunu yeni başlangıçlar zamanı olarak nitelendirir ve değerlendiririz. Hem ay kendi en rahat ettiği konumdayken hem de diğer gezegenlerden ve gökyüzündeki diğer noktalardan çok güzel etkiler alıyorken Bu dönem neyi başlatmak istediğimize çok e, dikkat etmemiz gerekiyor ve bunun için gerçekten e, oturup da böyle bir düşünmemiz gerekiyor bence. Çünkü çok güzel fırsatlar çıkarabilir karşımıza. Evet, yeni aylar böyle zamanlardan bahsediyor. Peki Yengeç Burcu'nda bir yeni ay neyden bahsedecek? Köklerimizden bahsedecek bize genel itibariyle. Köklerimiz, ailemiz, yuvamız, evimizden bahsedecek, atalarımızdan bahsedecek. Bu gibi konular gündemde olacaktır bu yeni ay sürecinde. Eğer ki yeni bir eve taşınmak istiyorsanız, evinizi yenilemek istiyorsanız, bir şekilde aileyle olan ilişkilerinizi güçlendirmek istiyorsanız bu dönem altı Temmuz itibariyle gerçekten güzel bir dönem olacaktır sizin için. Tabii ki Yengeç Burcu'ndan ve Ay'dan bahsediyorsak duygusal dünyamızla alakalı konuşmamak imkansız oluyor. Bu noktada duygularımızı regüle etmek, düzenlemek doğrultusunda adımlar da atabiliriz. Terapiye başlayabiliriz, şifa çalışmaları yapabiliriz. Yine Neptün'ün de retro olmasıyla birlikte güzel bir şekilde içimize dönebiliriz. Aslında bu süreç böyle bir süreçten bahsediyor bize. Ve sonrasında on bir Temmuz itibariyle Venüs Aslan Burcu'na geçişini gerçekleştiriyor. Afrodit parlamak istiyor. Ben bunu biraz e, bu şekilde <laughs> adlandırıyorum. Aşkı, sevgiyi, değer algımızı, e, parayı da tabii ki de değer algısı çünkü bir noktada paradır da temsil eden e, bir gezegen var elimizde, Venüs. Venüs nasıl sevdiğimizi, nasıl sevildiğimizi ya da nasıl sevilmek istediğimizi, e, bir şeylere nasıl değer verdiğimizi ve neye değer verdiğimizi daha doğrusu e, gösteren bir gezegendir. Yine aynı zamanda estetik algımızı da gösteren, aa çok beğendim dediğimiz şeyleri de gösteren bir gezegen. beş Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda duruyor efendim. Duygusal hayatımızda da aynı iletişim tarzımızda olduğu gibi duygusal hayatımızda da e, duygusal patlamalar, abartılı tepkiler, dramatik eğilimler, dramatik eylemler, çok yoğun hisler bizi bekliyor bu süreçte. Güzel yanı sevgimizi e, bolca göstermek isteyeceğiz. Bolca gösterebileceğimiz hamleler yapmak doğrultusunda ilerleyeceğiz. Hislerimizi paylaşabileceğiz. Yine bunun içinde bulunduğumuz sosyal alanlarda parlamak isteyeceğimiz, öne çıkmak isteyeceğimiz bir süreçten bahsediyor olacağız. Bu dönemde belki çok alışveriş yapabiliriz <laughs> bir ihtimal. Ee, belki güzelleşmek için ekstra adımlar atmak isteyebiliriz. İçimizden böyle kendimize bakmak e, gelebilir. Bu aşkla yanıp tutuşabiliriz. Ee, yine saçlarımıza bakmak isteyebiliriz. Çünkü Aslan Burcu biliyorsunuz ki e, saçları da yöneten bir <laughs> burçtur. <laughs> O yüzden güzel güzel saç bakımları da yapabiliriz. Yine sanatsal çalışmalar için çok uygun olacak bir dönem. Yani zihninizde sanatsal bir fikir varsa ya da e, herhangi bir sanat dalına adım atmak istiyorsanız, sanatın bir alanında bir ucundan <laughs> tutmak e, ya da bir projeyi büyütmek istiyorsanız e, bu dönem yine çok uygun bir dönem olacaktır. Venüs Aslan'dayken. Şimdi Venüs Aslan'dayken neye dikkat etmemiz gerekecek? E, Abartmamaya <laughs> dikkat etmemiz gerekecek. Yani alışverişi de abartmamalıyız. Sevdiklerimizi de ilgiye boğup onları böyle bunaltıp sıkıştırıp abartmamalıyız. Ee, hiçbir şeyi abartmamalıyız bu süreçte. Dengede olmaya özen göstermeliyiz. Size belki de verebileceğim en büyük tavsiye Venüs Aslan'la ilgili ee, bu olabilir. Sonrasında yirmi Temmuz'a geldiğimiz zaman yirmi Temmuz'da Mars e, Boğa burcundaki artık e, seyahatini, yani durağanlığını <laughs> bırakıp e, nihayet koşacağı İkizler Burcu'na geçişini gerçekleştiriyor. Tabii ki Mars İkizler'de salt muhteşem bir e, konum diyemeyiz ama e, çok daha hızlanacağımız, çok daha aktif olacağımız bir sürece doğru ilerliyoruz diyebiliriz. dört Eylül tarihine kadar Mars İkizler Burcu'nda seyahat etmeye devam edecek. Mars neyi temsil ediyor? Öncelikle onu anlamakta fayda var. Ee, zihinsel enerjimizi aslında bir noktada insanın içindeki e, yaşam gücünü, kuvveti, e, yakıt diye adlandırırız. Hani nasıl ki bir arabaya benzin koyarız ve araba o yakıtla ilerler. Mars da bizim e, yakıtımızdır. Yani kolektif enerjide e, insanların hareket kabiliyeti, enerjisel düzlemi, düzeyi e, Mars'la ifade ediliyor. Mars İkizler Burcu'ndayken e, nerelerde aktif olacağız? İletişimsel süreçlerde aktiflikler yaşayacağız. Çok konuşuyor olacağız muhtemelen. <laughs> Yine e, İkizler Burcu'nun kararsız doğası da sebebiyle aynı anda birçok işle ilgilenmek isteyebiliriz. E, kendimizi biraz güç pozisyonlara sokabiliriz. Oradan oraya yetişmeye çalışmak gibi. E, birçok işi aynı anda halletmeye çalışmak gibi. Yine tabii ki çoklu görevlerde başarıya ulaşmak için bence güzel bir süreç. Çünkü e, enerjimiz var, gençliğimiz <laughs> var. O yüzden e, aynı anda birçok işi halletmeniz gerekiyorsa bunları e, zamanı nasıl yöneteceğinizi de bilerek e, verimli bir ajandayla, verimli bir takvimle, bakın burada lütfen e, bu söylediğime dikkat edin. Verimli bir sistemle, verimli bir çalışma düzeniyle bunları halledebilirsiniz. Öte yandan tabii ki gölge yan olarak e, çok fazla şeyle ilgilenmek isteyeceğimiz, zihnimizin birazcık dağılacağı, yani dikkatimizin birazcık dağılacağı, e, dikkat dağınıklıklarına açık, zaten Neptün de retro, e, bir süreç bizi bekliyor bu dönemde. Maymun iştahlılığa ve dikkat dağınıklığına dikkat edebildiğimiz takdirde, <laughs> yani bunu nasıl yapabileceğimizi çok bilmiyorum ama e, bu süreç yine bizim için çok güzel geçecektir. Birçok işi halledeceğiz. Koştura koştura e, hedeflerimize doğru gideceğiz. Neden hedeflerimize doğru gidiyoruz? O zaman gelsin Oğlak Dolunayı. Evet, geldik bu ayın dolunayına. yirmi bir Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay deneyimliyor olacağız. Yeni aylar nasıl ki başlangıçları, tohum atma süreçlerini, e, yenilikleri temsil ediyorsa, dolunayda da e, ayın en parlak olduğu hali deneyimliyor oluyoruz. Yani aydınlanma anlarımız dolunaylarla ilgili oluyor.
Ee, ve aynı zamanda tabii ki ay artık son evresine giriş yaptığı için kapanma süreci de deriz, bitirme, tamamlama süreci de deriz. Tabii ki bırakma sürecinden de bahsedebiliriz. Burada artık sonlardan bahsediyoruz. Ee, Oğlak Burcu'nda olması dolayısıyla tabii ki de sorumluluklarımızdan, e, statümüzden, kariyerimizden, hedeflerimizden bahsediyor olacağız. Bu alanlarda aydınlanmalar yaşayacağımız, bir şeyleri artık sonlandıracağımız, hani bakacağız böyle göreceğiz ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor. Statümü sarsan şey ne, beni olduğum gibi göstermeyen ya da e, olmak istediğim kişiye gitmemi engelleyen şey ne? Kariyersel alanda e, beni geride ne tutuyor ya da neden ilerleyemiyorum? Yani bu tarz alanların farkındalıklarını yaşayacağımız ve eğer ki şanslıysak e, ve biraz biraz bilinçliysek bırakmak için e, ciddi adımlar atacağımız, bakın ciddi diyorum çünkü Oğlak Dolunay'ından <laughs> bahsediyoruz. E, sorumluluklarımızın da çok yoğun bir şekilde bilincine varacağımız bir dolunay süreci olacak. İş ve kariyer alanlarında daha disiplinli, daha stratejik hamlelerle ilerleyeceğimiz bir sürece giriş yapıyoruz bu dolunayla birlikte. Geçmişte adımlarını attığımız, geçmişte başladığımız projelerimiz ufak ufak sonuçlarını vermeye başlayacak. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmek, şu anda bulunduğunuz konumu değerlendirmek ve geleceğe dair planlar yapmak için bence uygun bir süreç. Ama geleceğe dair yaptığınız planların adımlarını atmaktansa bence şu anda o adımları atmaktan sizi geride tutan, size engel olan şey nedir? Onu değerlendirmek çok daha mantıklı olacaktır. Ne yapalım? Bekleyelim ve bir sonraki yeni aydan iki üç gün kadar sonra o yeni hamleleri yapalım, yeni adımları atalım. Dolunayda bırakmak istediğimiz şeyleri bırakalım. yirmi iki Temmuz tarihine geldiğimizde Güneş Aslan Burcu'na geçiyor efendim. İyi ki doğduk sevgili aslanlar. Sahne bizim. <laughs> Temmuz ayını değerlendirdiğimiz videonun sonuna geldik. Umuyorum ki beğenmişsinizdir. Zihninizde bir şeyler böyle netleşebilmiştir. Ee, ve en azından Temmuz ayının başında gördüğünüz bu video Temmuz'un devamı için e, sizlere bir ışık olabilmiştir, bir kılavuz olabilmiştir. Yine daha detaylı bilgiler almak isterseniz Instagram'dan e, beni takip edebilirsiniz. Orada günlük olarak güzel storyler paylaşıyoruz. Ee, ekstra güzel bilgiler veriyoruz. Element serisi mesela şu anda gündemimizde orada. <laughs> Onları konuşuyoruz. Instagram'dan, Spotify'dan, her yerden <laughs> beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi, istek videolarınızı videonun altına yazarsanız yorum olarak kesinlikle değerlendirmeye alacağım. Bundan sonra buralardayım. Hoşça kalın.